Soru gelmedi ama son soruları da aldık. Özellikle gündem konusu olan, yani soruyu beklerdim gelmedi. Ölümle ilgili son günlerde siyasetin maalesef konusu yapılmaya başlayan bir durum oldu. Ve burada her rakamın bir can olduğunu unutmayalım. Ve burada bu rakamların gizlenebilirliği mücadelede en önemli payı olan vatandaşlarımızdan asla yapılamaz. Çünkü siz gizlediğiniz rakamlarla mücadelede tedbirleri vatandaştan alamazsınız. Ve ölüm raporlarını hazırlayan ise, o rapora imzayı atan ise gurur kaynağımız olan hekimlerimiz. Hekimlerimize güvenmiyor muyuz? Sağlık Bakanlığı mı imza atıyor? Ben bugün itibariyle, yani daha önce de söylemiştim, bir daha söylüyorum. 1 Ocak 29 Nisan güncel söylüyorum. Ölüm sayısı 160.888. 2020 için, yani 1 Ocak 29 Nisan 2020 163.191. Aradaki fark 2303. Beklenen ölümden bahsetmiyorum. Nüfus artışı nedeniyle ortalama son 5 yılda 2.89 gibi bir artıştan daha bahsetmiyorum. Onu bir tarafa koyarak söylüyorum. Sadece artıştan bahsediyorum. Hiç artış olmadığını varsayarak söylüyorum. Aradaki fark 2303. Peki koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden canlarımızın sayısı kaç? 2992. Nerede bu hayali ölümler? Lütfen bu konuyu istismar etmeyelim. Ölümlerin kimlerin yüreğini nasıl yaktığını biraz düşünelim. Ve biz Dünya Sağlık Örgütü'nün kodlamasıyla, bütün dünyanın verdiği şekliyle pozitif olan vakaları bildiriyoruz. Ama şüpheli gördüğümüz, PCR'ı negatif olan hastalarımız da asla tedaviden mahrum etmiyoruz. Onlara da tedaviyi aynı şekilde uyguluyoruz. Hatta filyasyonu uyguluyoruz sahada. Fakat Dünya Sağlık Örgütü 16 Nisan'a kadar bütün dünyaya PCR'ı pozitif olan vakaların bildirilmesi şeklinde bir kod tanımlaması yapmıştı.
16 Nisan'dan sonra ise PCR yapılmayan şüphelendiğiniz vakalara bir kod tanımlaması ilave edildi. Özellikle PCR'ı yapmayan ülkeler için. Veya ülkemiz içinde PCR'ı yapılmamış olan bir vaka varsa ve şüpheli ise biz onu da zaten pozitif görür bildirmiş oluruz. Dolayısıyla PCR'ı yapılmış olan ve de negatif olan bir vakayı başka sebepler olabilir diye araştırılmalı. Pozitif olan vakaları PCR yapıldıysa bildirilmeli şeklinde genel bir kural. Ve bununla ilgili Dünya Sağlık Örgütü'ne 3 gün önce biz yine bir yazı yazdık. Yanlış mı yapıyoruz? Ve Dünya Sağlık Örgütü'nden yine 24 Nisan'da 4 gün, 5 gün hatta 24 Nisan'da bize gelen yazı bununla ilgili bir sorun olmadığı şeklinde. Lütfen ölümler üzerinden siyaset yapmayalım. Ve bugüne kadar yapmadık. Çünkü bu mücadelenin herkesi kapsayacak şekilde yapılması gerektiğine inandık. Çünkü bu bir salgındı, bu bir sağlık sorunuydu. Teşekkür ediyorum. Bir daha söyleyeyim. Yılı aylara bölerek, günlere bölerek sayıların verilmesi hiçbir şekilde doğru değil. Biz 29 Nisan'a kadar, yani ilk 4 ay bütün ortalamanın %32 iken ilk 4 aydaki ölüm vakalarının sayısı %34'lerde. Yani bazı aylar 30 bin, bazı dönemler 50 bin olabilir. Her ay eşit gitmiyor. Bunu da bilelim. Teşekkürler.